Bu tablo içerisinde TÜİK'in makyajlamış olduğu enflasyon verileri yüzde yirmiye işaret ederken yüzde yirmilere dayandığı süreç bir kez daha yaşanıyor olan bu derin buhranın nereden kaynaklı olduğunu gösteriyor. Fiilen iki bin on dörtte başkanlık rejimine geçmiştik dedim. Çünkü o zaman Cumhurbaşkanı seçildiğinde açıkça söylemişti. Ben hiçbir cumhurbaşkanına benzemeyeceğim, farklı yöneteceğim demişti. Bir aile şirketi olarak yöneteceğini söylemişti. Fiilen iki bin on dörtte başkanlık rejimine geçtiğimiz tarihte dokuz buçuktu enflasyon, yüzde dokuz buçuk. Tek adam rejiminin resmen yürürlüğe girdiği iki bin on sekiz Haziran'ında yüzde on beş buçuğa yükselmişti. Bugün yüzde yirmilere dayandı. Aynı süre içerisinde enflasyona önemli bir biçimde baskı unsuru olarak dönüyor olan döviz kurundaki hareketlilik de yine düzen değiştiğinde neyin değişmesi gerektiğini bize gösteriyor. Sadece birkaç tarih vermek istiyorum bunu somutlamak için. Haziran iki bin on sekiz, yirmi dört Haziran, işte resmen başkanlık rejimine geçmeden önceki seçim tarihinde Türk lirasının dolar karşısındaki döviz kuru düzeyi dört lira altmış iki kuruş. Bir sene içerisinde Temmuz iki bin on dokuz, bir gece yarısı kararnamesi Cumhurbaşkanı Merkez Bankası Başkanı'nı görevden aldı. Kararnameyle şahsım dedi oldu diyen bir anlayışla keyfilikle yaptı. Sonuç, Türk lirasının dolar karşısındaki döviz düzeyi beş lira altmış yedi kuruşlara çıktı. Bir kere yaparsınız, hata denir. Ama aynı şeyde ısrar edildi. Kasım iki bin yirmi, gece yarısı kararnamesiyle bir kez daha şahsım dedi oldu diyen bir anlayışla keyfi bir biçimde Cumhurbaşkanı kararnamesiyle Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Türk lirası dolar karşısındaki döviz kuru yedi lira doksan sekiz kuruşa fırladı ondan sonraki birkaç gün içerisinde. Bir kez yaparsınız hata olur, ısrar ederseniz bilinçli bir siyasi tercih olur. Üçüncü kez, bu sefer Mart iki bin yirmi birde yine bir gece yarısı kararnamesiyle bir kez daha şahsım dedi oldu diyen bir keyfi anlayışla yine Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Türk lirası döviz kuru düzeyi sekiz lira on sekiz kuruş oldu.
Dördüncü bir tarih, sadece bir hafta önce yine bir gece yarısı kararnamesiyle Merkez Bankası yönetimi değiştirildi. Dakikalar içerisinde Türk lirasının dolar karşısındaki döviz kuru dokuz lira dokuz kuruştan dokuz lira on dokuz kuruşa fırladı. Ve sadece birkaç gün sonra televizyon ekranlarından faiz düşürülmeli talimatını vermiş olan Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla talimat veriyorum, sinyali gönderiyorum diyen Cumhurbaşkanı'nın açık siyasi talimatıyla Merkez Bankası bir faiz kararı açıkladı. Dakikalar içerisinde Türk lirası yirmi kuruş değer kaybetti. Her bir söylediğim tarih, keyfiliği, şahsım dedi oldu diyen anlayışı, kurallı işleyen bir ekonominin yıkılmasını ve kurumların yerine kişilerin geçtiği bir anlayışa işaret ediyor. Sonucunda Türkiye ekonomisine duyulan güven ortadan kalktığı için Türk lirası değer kaybediyor. Sonucunda Şükran Hanım'ın da söylediği gibi ürettiğimiz her şey ithal girdiye bağımlı olduğu için bütün fiyatlar artıyor. Dolayısıyla biraz önce söylediğim resmi rakamlara göre yüzde yirmilere dayanmış olan enflasyonun altında şahsım dedi diyen anlayış yatıyor. Kurallar yerine keyfiliğin yönetim anlayışı haline gelmiş olması yatıyor. Kurumların yıkılmış olması yatıyor. Neyin değişmesi gerektiği açık. Yetmez. Aynı zamanda Türk lirasındaki değer kaybının sürekli olarak üreticiye maliyet yüküne dönüşüyor olması yatıyor. Bunun da sebebi iktidarın bilerek, isteyerek ranttan yana kurmuş olduğu düzen nedeniyle üretimin tamamen ithal girdiye bağımlı olması yatıyor. Değişmesi gereken iki şey sadece bu üç veriyle çok somutlanıyor. Rant yerine üretim dememiz gerekiyor. Yandaşlık yerine halk dememiz gerekiyor. Ve keyfilik yerine kurallılık, şahsım düzeni yerine kurumsallık dememiz gerekiyor. Bütün bunlar reçeteye işaret ediyor. İzin verirseniz çok hızlı beş dakikada reçeteyi somutlayayım birkaç maddeyle, sonra dört dakika, hatta üç dakikayla yaparım isterseniz.
Tabii. Yani dört dakikanız vardı ve tamamlayalım. Yok, tamamlayabiliriz.
Çünkü zaten düzen değişmeli derken neyin değişmesi gerektiğini bugün yaşıyor olduğumuz buhran içerisinden tanımlamış olduk. Ama bunları somutlamak mümkün.
Biz güçlü bir parlamenter demokrasiye geçilmesi gerektiğini söylerken esasında şunu söylemiş oluyoruz. Vatandaşın emek emek, alın teriyle elde ettiği kazançtan ödediği verginin nereye harcanacağına dair söz sahibi olması gereken halkın kendisidir. Bunun yapılacağı yer de Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Dolayısıyla güçlendirilmiş bir parlamenter sistemin temelinde bütçe hakkı yatar. Emekçinin, emeklinin, üreticinin ürettiğinden ve emeğinden, elde ettiği gelirden hakkıyla ödediği verginin nereye harcandığına dair söz sahibi olacağı yer parlamentodur. Güçlendirilmiş bir parlamenter sistem de halka bu gücü veriyor olan bir rejimdir zaten. Bunu yaptığımızda emekçinin söz hakkı olacak bütçede, emeklinin söz hakkı olacak bütçede, çiftçinin söz hakkı olacak bütçede. İşte o zaman bütçe buhranı yaratmak yerine üretici güçleri destekleyen bir sonuç yaratacak. Yetmez, güçlendirilmiş bir parlamenter demokrasi, ödediğimiz vergilerin nereye harcandığının da hesabını sorduğumuz bir düzendir. O yüzden de biz diyoruz ki Sayıştay'ın daha iyi çalışacağı ama yetmez. Sayıştay raporları meclise geldiğinde mecliste kesin hesap komisyonunun kurulacağı ve en önemlisi o kesin hesap komisyonunun başkanlığının da muhalefete verileceği bir demokrasi tarif ediyoruz. Neden? Çünkü iktidarlar halktan harcama yetkisini alırlar. İktidarların harcama yetkisini kamu yararı gözeterek yapıp yapmadığını denetleme yetkisini de muhalefet alır. Güçlü bir demokrasi, güçlendirilmiş bir parlamenter sistem, meclis içerisinde muhalefetin denetleme yetkilerini arttırır. Bunu yaptığımızda bütçenin içerisinden istihdam yaratacak verimli alanlara yatırım yapılmasının güvencesi ortaya çıkar. Bunu yaptığımızda enflasyon altında eziliyor olan emekçinin, emeklinin enflasyon yükünü azaltacak politikalar çıkar. Bunu yaptığımızda çiftçinin bütçede hakkı olan tarımsal desteği almasının güvencesi çıkar. Dolayısıyla güçlendirilmiş bir parlamenter demokrasi ekmek mücadelesinin çözümüdür zaten.
İkincisi, katılımcılığı arttırmamız gerekiyor. Bugün sendikalaşma oranı yüzde on dörde düştü. Oysa ki birbirimizi örgütlenerek duyabileceğimiz bir geleceğe ihtiyacımız var. Güçlendirilmiş bir parlamenter demokrasi, Türkiye Büyük Millet Meclisi ile birlikte güçlü sendikaların olduğu, güçlü örgütlenmelerin olduğu bir yapıdır. Katılımcılığın olduğu, birbiriyle konuşan, birbiriyle ortak akıl üreten, istişare eden bir demokrasi tarif ediyoruz. Bunu yaptığımızda kamunun kaynakları halkın ihtiyaçları yönünde kullanılıyor olacak. Aynı zamanda üreten bir ekonomi tarif ediyoruz. Somutlayalım. Tarım Kanunu der ki, her sene bütçeden en az milli gelirin yüzde biri tarımsal destek olarak çiftçiye verilir. Verilebilir demez. İktidar isterse verir demez. Verilir der. Biz üreten bir ekonomi kuracağız derken kanunlara uyacağımızı da anlatıyoruz esasında. Çiftçiye hakkı olan tarımsal destek bütçeden sağlanacak. Bir lütuf olduğu için değil, iktidarın siyasi tercihiyle değil, hukuk devletinde kurallara uyacağımız için veriliyor olacak. Çiftçinin hakkı olduğu için veriliyor olacak. Yetmez. Üreten bir ekonomi kurmak için kamu özel işbirliği projelerine son veriyor olacağız. Bugüne kadar kamu zararı yaratıyor olduğu her tür bilgiden açığa çıkmış olan kamu özel işbirliği projelerini kamulaştıracağız. Öyle yaptığımız zaman halkın geçmediği köprülere, kullanmadığı havaalanlarına, müşteri diye görüldüğü şehir hastanelerine ödüyor olduğumuz garantiler bütçede kalacak. Bir avuç yandaşa gitmeyecek. O para halkın parası, halkın bütçesinde kalacak. Ve biz o parayla Türkiye'nin dört bir köşesine fabrikalar kuracağız. İstihdam yaratacağız. Genç girişimcileri destekleyeceğiz. Emekçinin emeğiyle, hakkıyla güvenceli çalışacağı istihdam alanları yaratıyor olacağız. Yetmez. Güçlü bir sosyal devlet kuracağız ve bu güçlü sosyal devletin temelinde vergi adaleti olacak. Vergi adaleti olacak derken asgari ücretten vergi almayacağız. Vergi cennetlerinin listesini ilk günden yayınlayarak Türkiye'de elde edilmiş bu kazançların cennetlere kaçmadan Türkiye'de vergi ödemesini sağlayacağız. Daha çok kazananın vergi ödediği, haksızca parayı kaçıranların Türkiye'de halkın parasını halka bıraktığı ve bütçede kalan o paranın da asgari ücretin üzerindeki vergi yükünü kaldırmaya imkan verdiği bir sosyal devlet kuruyor olacağız. Son olarak biz Bir yarın yokmuşçasına bugünleri yok ediyor olan siyasi anlayışı değiştireceğiz. Toplumsal barışı kuracağız. Kadınlar, gençler, kimliğimizi özgürce yaşadığımız ve her kimliğin hukuki güvence altına alındığı yarınları bugünden inşa edeceğiz. Bu reçete hazır. Türkiye'nin bunu yapmak için parası var. İnsan kaynağı var. Ben de size Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir milletvekili ve genel sekreteri olarak şunu söylüyorum. Bunları gerçekleştirmek üzere siyasi iradesi de var. Şimdi peki ne yapacağız o zaman sorusunun yanıtının şurada yattığının altını çizmek istiyorum. Değişmesi gerek diyor halk. Sadece şu son birkaç hafta içerisinde Hatay'a, İzmir'e, Kocaeli'ye gittim. Kiminle temas ettiysem ağır buhranı anlattı, sormadan anlattı ve artık bir değişime olan ihtiyacı sormadan tarif etti. Şimdi bu sorunun ikinci parçasına yanıtı hep beraber vermeliyiz. Peki değişirse kim gelir sorusunun yanıtı tarif ettiğim siyasi iradedir. Reçetesi hazır. Türkiye'nin kaynağı da var. O zaman biz hazırız diyen bir sözü el birliğiyle büyütmeliyiz. Ve ikna olduk. Orada bu siyasi iradeye sahip bir siyaset var diyen sözü hep birlikte büyütmeliyiz. Yarınlar bugünden çok daha iyi olacak. Gönülden teşekkür ediyorum.
Ee,